Şimdi uzunluk ölçme. Uzunluk ölçmeyi biz kaça ayırıyorduk? Uzunluk ölçmeyi biz kaça ayırıyorduk? Emir?
Beş.
Uzunluk ölçme kaça ayrılıyor? Eslem?
İki.
İki. Bir standart olan, iki standart olmayan. Standart olmayan deyince ne anlıyorduk peki? Ahmet?
Yani her yerde farklı olan.
Her kişiden kişiye göre değişen. Mesela benim karışımla Ahmet'in karışımı, karışı. Ya da ne bileyim benim kulaçımla Eslem'in kulaçı. Bir mi sizce? Kişiden kişiye göre değişiyor mu? Kişiden kişiye göre değişiyorsa, kişiden kişiye göre değişiyorsa, her yerde aynı sonucu vermiyorsa ben bunu standart olmayan diyordum. Peki standart olmayan ölçüm araçlarının isimleri neydi? Miraç?
Ee, kulak.
Kulaç,
Karış, adım, ayak.
karış, kulaç, karış, adım, ayak, parmak.
Parmak. Evet, ben istiyorum ama parmak kalmıyor.
Peki şimdi şunu soruyorum. Standart olan neydi? Sare?
Mesela dünyanın her yerinde aynı ölçümde olan.
Kişiden kişiye değişmeyen, e, burada da aynı, ne bileyim ülkenin doğusunda da batısında da her yerde ölçümü aynı kabul edilen. Peki bu standart olan ölçme biriminin adı neydi? Ceyda?
Metre.
Metre. Peki e, bir metre kaç santimetre? Ömer?
Yüz.
yüz santimetre. Metre hangi harfle gösteriliyor? Ahmet Selim?
M.
M. Santimetre hangi harfle gösteriliyor? Sevde?
C M.
C M. Peki metreyle daha mı büyük cisimleri ölçerim? Santimetreyle daha mı küçük cisimleri ölçerim? Peki bu elimdeki nedir? Bunu kim kullanır daha doğrusu? Evren?
Annemiz terziler.
Annemiz, terzilerimiz. Bunu sizce kim kullanır? Feyza?
Terziler.
Terzi.
Ya.
Peki bunun ismi nedir? Ee, Yusuf?
Mezura.
Mezura. Mezurayı kimler kullanır? Terziler kullanır.
Bir de benim babam.
Eğer annemiz terzi ise, eğer annemiz terzi ise annemiz de kullanır.
Ben de terziye geçeceğim. Benim babam da kullanıyor.
Ee, ki e, anne, senin baban da kullanabilir.
Anneannem yaşlı çok güzel dikişler yapar
Mesela öğretmenim.
Arkadaşın konuşuyor, arkadaşın konuşuyor.
ama Anneanne çok güzel dikişler yapıyor ama terzi olmadı yani.
Hmm.
Güzel öğretmen.
Peki ee, terziler ne yapıyor? Ne yapıyorlar mesela? Diyorlar ki kolumun ölçüsü ya da ne bileyim ee, işte buradan buraya kadar kumaş ölçüsü alıyor.
Öğretmenim.
Bunu, bunu genellikle terziler kullanıyor diyoruz. Peki başka standart olan ölçme araçlarından neler var? Neleri biliyorsunuz? Mezura bunlardan bir tanesi. Ömer?
Ee, şey, öğretmenim Türkçesini unuttum.
Ee, ipucu inşaat alanında kullanılır.
Öğretmenim, öğretmenim şey metre.
Akif? Şerit metre. İnşaat alanında kullanılır. Peki başka? Bunun ismi nedir?
Ben söyleyecektim. Öğretmenim ben söyleyecektim.
Peki cetveli kim kullanır?
Herkes.
Herkes.
Öğretmenler. Öğretmenler.
Öğretmenler kullanır. Başka?
Matematik dersinde.
Matematik dersinde kullanır. Peki başka metre çeşitleri var mı? Arda?
Var.
Ne?
Mesela bunun var diyor. Mesela bunun gibi metreye evet.
E, metre çeşitleri vardır.
Bir tane yuvarlak bir şey oluyor. Ondan şeyi çekiyoruz.
O şerit metre.
Teşekkür ederim.
Ee, Ahmet?
Daha doğrusu benim babam şerit metre.
Evet, ben.
Yani olur mu bilmiyorum ama kilometre var.
Yok, o metrenin şey katmanları.
Evet. Bin metre bin kilometre.
Peki o zaman kısaca bağlayalım. Hatta bir soru soralım. Ee, diyelim ki ben kalemi standart olmayan ölçme araçlarından hangisini ölçerim? Yusuf?
Parmak.
Parmak. Ben ee, duvarı standart olmayan hangi ölçme aracıyla ölçerim? Sare?
Kulaç.
Kulaç. Ben masanın boyunu neyle ölçerim? Ahmet?
Hayır.
Karış. Peki bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ben okulumun çevresini neyle ölçerim? Ahmet?
Kulaç.
Kulaçla okulumun çevresi. Okulumun çevresi Feyza?
Adım.
Adım.
Benim.
Halının çevresini neyle ölçerim? Emir?
Adım. Parmak.
Halının çevresi.
Oldu.
Düşünsene altı metrekare bir halı var.
Emir bu kadar mı dinlemedin?
altı metrekare halı var. Neyle ölçeceğim?
Hiç komik değil yani şu an.
Ayakla. Ayakla.
Evet.
Değil mi?